Anlatmaya devam ediyorum. Sadece balonları göstermek yetmiyor. Bakın şöyle çok uygun fiyata yapılan karavanlar var arkadaşlar. Yani şu karavanla şu karavan arasında en az en az üç katı fark vardır fiyat olarak. Yani bundan üç tane yaptırabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, karavanınızla geliyorsunuz buraya. Kampınızı yapıyorsunuz. İstediğiniz kadar kalabiliyorsunuz. Ama buranın tek bir eksiği var. Karavan parkında tek bir eksik var. Elektrik ve su.
Bu da, bu da bizim karavanımız.
Devletin devletin elektrik ve su eksikliği var. Devam ediyoruz Sahip'cim. Gel, gelir misin şöyle? Devam ediyoruz. Burası Aşklar Vadisi. Az önce e, buradan yerel bir arkadaşımız anlattı bize neden Aşklar Aşk Vadisi denildiğini.
Aşk.
Bence, bence nedenini açıklama bence.
Aşklar değilmiş, aşkmış. Nedenini söylüyorum size.
Söyleme.
E, bin, yani yüzlerce yıl önce düğünler burada yapılıyormuş. Evet, düğünler burada yapıldığı için ya burası ne olur ne olur e, e, düşünmüşler, çok zorlanmışlardır muhtemelen love demeye.
Düşünmüşler.
Çok zor bir kelime çünkü nereden bulacaksın yani aşk kelimesini. Bulmuşlar ve buraya Aşk Vadisi demişler.
Mehmet Bey, nedeni o değil. Nedeni başka bir şey.
Atmosferi anlatmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu arada tekrar günaydın diyeceğim ama ne zaman izleyeceksiniz bu e, videoyu bilmiyorum ama YouTube kanalımızda. Bakın şu muhteşem bir manzara. Geldi, kıskanmayın. Gelin de kıskanmayın yani. Muhteşem bir manzara. Ee, nice. Dönüyorum şöyle atmosferi. <laughs> Very romantic.
Balon festivali var sanki.
Evet, çok romantik bir çift izliyoruz. Burada bir gelin damat var. Şöyle devam ediyoruz. Sesimi alıyordur umarım. Bakar mısınız? Yani ben inanın ben Türk insanı olarak Kapadokya'ya defalarca gelmiş olmama rağmen şu anda bir şoktayım. Yani bu kadar insan sabahın dördünde kalktı ve buraya geldi arkadaşlar. Sadece balonlara binenler değil. Bakın dikkatle e, söylüyorum. Bakar mısınız ya şu kalabalığa? Her tepede araba yoğunluğu, insan yoğunluğu var. Gelin damat katalog çekimi yapanlar, Ruslar, Almanlar, sanırım bu çift Almandı, İsviçre.
İsviçre, İsviçre.
Yani her yerde, dünyanın her yerinden insan var arkadaşlar. Çünkü bu tarihi ana tanıklık ediyorlar. Az önce de bahsettim.